Getir Büyük'te seçili ürünler 10 lira arkadaşlar. Her şeyin pahalandığı bu dönemde 20 tane ürüne verebiliyorsunuz. 20 tane fazla ürün göstermiş olması gerek. Öyle mi? 11,5 liralık ürünler var. 12 liralık ürünler var. Tabii bu Getir fiyatları. Marketlerde en uygun kampanya fiyatlarını bilmiyorum. Şurada mutfak koku giderici sabun 300 mililitre 17.95'ten 10 liraya. Hindistan cevizi duş jeli 22,5'tan 10 liraya. El dezenfektanı var 10 liraya. Şelale besleyici aseton 10 liraya arkadaşlar. Yalnız burada 20 tane ürün kalmamış. Acaba birden fazla ürün ekleyince ne oluyor diye bakacağız. Örneğin duş jeli. Hindistan cevizi duş jeli. Sepete git diyoruz. Şimdi kampanya seçeceğiz arkadaşlar. Evet. Ödemeye geçtik değerli arkadaşlar. Allah Allah. Kampanya nerede seçiyorduk ya? Evet. Tabii uygulamayı niye kullanamıyorum arkadaşlar? Seçilenler bunu bir defa çıktık giremiyorum. Yani bunu getir. 60 TL. Şimdi diyor ki değerli arkadaşlar 60 TL'lik bu ürünler dışında ürün yükler misin? Bir de öyle deneyelim. Getir büyüğe gidelim arkadaşlar. Evet. Hemen almayacağız da 60 lirada olsun diye hemen bir sıvı yağ ekleyelim. Evet, sıvı yağlarda bir kontrol etmiş oluruz arkadaşlar. 2 litre 69, 5 litre ince yağ 124 lira örneğin 2 litre ayçiçek yağı zaten 69 lira. Ekledim sepete. Gidiyorum sepete. Evet, şimdi burada ödemeye geç adımında artık arkadaşlar sepete gittikten sonra korkmuyoruz. Sipariş verme aşamasından önce artık kampanya seçme zamanıdır. Seçtik 10 lira, ürünleri göster demişiz. Mecburen bir daha yapacağız tabii internetimizde. Tekrar ödemeye geç.
Evet arkadaşlar, ödemeye geçe geldim. Kampanya seç. Evet, seçili ürünler 10 lira seçtik. Evet. 37,5 lira düştü. 100 lira düştüğünü görüyorum. Ayçiçek yağı ne kadar da? Ürünleri şu anda göstermiyor mu? Evet. 37 lira indirdiğine göre sepete tekrar bakarsak. Evet, 22,5, 67,5, evet, 3 tane verebiliyorsunuz arkadaşlar. Seçili ürünlerden 3 tane verebiliyorsunuz. Ta ki 60 liralık ürün bulursanız diyor. Evet, eğer duş ihtiyacı varsa getirme ücreti de yok. Fiyatını da çok iyi bilmediğim bir ürün. İndirimler burada diyor. Su içeceğe geldim. 2 kilo portakal 12,45. 2 kilo mandalina 25. Ya maşallah fiyatlar arkadaşlar. Patates soğan paketi. 2 ürün koymuş 21,90. 8 gram, 750 gram. Evet.